Turizm cenneti Çeşme'ye çıkarma yapan Çevre ve Şehircilik Bakanı Mehmet Özhaseki, özel koruma alanı olarak planlanan meşhur Ildırı Körfezi'nde incelemelerde bulundu. İzmirli'ye müjdeler veren Bakan Özhaseki'nin Belediye Başkanı Muhittin Dalgıç'tan bir de isteği vardı.
Kentsel dönüşümün startını vermek için İzmir'e gelen Çevre ve Şehircilik Bakanı Özhaseki programın ikinci gününde Ildırı Körfezi'ne açıldı.
Çeşme e, ilçemiz içerisinde Körfez'de bulunan eskiden çok canlı olan yaşamın, canlı yaşamının özellikle söndüğü, gerilediği ve yavaş yavaş da e, belki daha da geriye gittiği, sadece tatilcilerin iki ay gelip burada biraz serinledikleri yer gibi algılanan ortamı değiştirme projesi diyebiliriz buna. Şu elimde bulunan, dikkat ederseniz Ildır Körfezi olarak bildiğimiz yerde bir özel çevre koruma planı yapılıyor. Bütün bunu biz e, çalışmaları yaptıktan sonra Bakanlar Kurulu'ndan geçerek onaylayıp özel bir koruma altına alıyoruz. E, bütün çalışmaları yapılmış, sanki bize Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na buyurun hazır yemek gibi sunulmuş bir ortam var.
Bakan Özhaseki'nin Çeşme ile ilgili planları dikkat çekti.
Çeşme'nin aslında iki aylık yaşanan bir tatil beldesi olmaktan ziyade on iki ay yaşayan ve Körfez'in de özellikle kendine has dünyadaki tek türü olan, biraz önce de gösterdiğimizde önümüzde bulunan bu balıkların ve birçok balık türünün daha yaşayabildikleri bir alan hale gelmesini sağlayacak bir proje olarak bakıyoruz buna. Ve Çeşme herhalde on iki ay yaşayan bir bölge haline gelecek. Yetişen canlıların öldüğü ortamdan canlı yaşayan bir ortam haline gelecek. Bu canlıları kaybedersek bir daha ele geçiremeyiz.
Tekne turunun sonunda Bakan Özhaseki, Çeşme'nin C H P'li Başkanı Muhittin Dalgıç'ı yanına çağırdı. Bakın neler dedi.
Ben nihayetinde yirmi bir sene belediye başkanlığı yaptım. Bugünler geçiyor. Eğer hata yaparsanız arkanızda o hata kalıyor ve sonra içinizde acıtıyor. Şu gezdiğim yerler bakir. Evet. Bu gezdiğim yerler harika yerler. Birçok yer e, Bodrum tarafı diyelim daha çok. İsim de veriyoruz ama neyse. Evet. Yazık oldu. İmarlaşması, imara açılması kimliksiz bir şekilde biraz ranta açılmış gibi gözüküyor birçok yerde. Bu alanda vallahi size düşüyor.
Sayın Bakanım, Sayın,
Ya burayı ileriye doğru dünya cenneti haline getirirsiniz veyahut da burada yanlış yapılaşmalarla yaşanmaz bir yer haline de getirebilirsiniz. İşin başındayız. Vallahi emanet sizde, haberiniz olsun.
sağ ol. Sayın Bakanım, e,
Biz takip ederiz ama geriden takip o kadar kolay değildir. Yani. Bir de silüetle ilgili kimlik çalışması yaptırırsanız, şimdi baktığımız zaman kötü bir şey yok.
şimdi burada da aynısı. Erol Bey. Evet. Yaparım.
Onu söylemiyorum asla.
Bu sözlerin üzerine Başkan Dalgıç yaptığı çalışmaları sıraladı.
Sayın Bakanım, ben de iki dönemdir e, kapatılan bir beldede belediye başkanlığı yaptım.
Hı hı.
E, yüksek kat yoktur bizde. Yüzde yirminin üzerinde lejant vermeyiz. Çatıyı kiremitle kapattırırız.